Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Geometri videolarımıza devam ediyoruz. Bu videoda neler göreceğiz hocam?
Üçgende benzerlik konusuna aslında geçiş yapıyoruz. İlk videomuzda da temel benzerlik kurallarını, iki üçgenin neden benzer kabul edildiğini anlatacağız. Öncelikle e, üçgende olmak zorunda değil. Bir binanın maketini düşünelim Nagihan.
Hı hı.
Bildiğin gibi belli ölçülerde küçültülmüş. Hatta haritalardan biliyoruz. Belli ölçeklerle ufaltılmış halleri. Ancak genel olarak büyüğünü aynen yansıtır. Özellik olarak, ölçüler olarak sadece biraz daha farklıdır. İki tane üçgende kenarlar eş bir orantıya sahipse, köşeler eş açılara sahipse bu üçgenlere benzer üçgenler denir. Eğer iki üçgen benzerse açı ölçüleri eşittir ama burada şu anlaşılsın lütfen. Herhangi şu A ile D eşitse B ile de E eşit, C ile de F eşit. Ama üç açı da burada olmak zorunda.
Hı hı.
Bu bir. Kenarları arasında sabit bir oran vardır. Örneğin mavi ve yeşil, e, mavi ve yeşil açılar arası bir birimse buraya da iki birim diyelim. O zaman burası iki ise burası kaç olmak zorundadır?
dört.
dört. Yani bu iki katı ise bu da iki katı olmak zorundadır. Bekleyelim Nagihan. Buradaki oranı şöyle gösteriyoruz. Şunu öğrenciler belirlesinler. Burada şekil üzerinde de anlatacağım. Şimdi bakın buradaki kenar kırmızı açının karşısı A B mi?
Evet.
A B kenarının küçük üçgende kırmızı açının karşısına oranı eşittir.
D E.
Nereden devam edelim? Şimdi mavi açının karşısı A C kenarının
Buraya bakalım. Burada D F.
D F ve son olarak burada kırmızı açıyı yaptık, mavi açıyı yaptık, yeşil açının karşısı B C kenarının E F'ye oranı birbirine eşit olmak zorunda.
Yeşil. B C kenarı kaldı. E F.
Bunu farklı permütasyonlar halinde yazabilirsiniz. Ben A B D E, A C D F burada da aynısını yazmışız. Genelde ilk akla gelen bu olduğu için. Buradaki benzerliğe şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Eğer iki tane üçgenin benzer olduğunu gösteriyorsak A B C ile D E F direkt benzerdir diyemeyiz. Kural şu. A B C yazdık mı? Bu üçgen, özür diliyorum, A B C üçgeni benzer olacak değil mi Nagihan? Şimdi A köşesi yeşil açılı mı? Burada da A'ya denk gelen D'yi yazmak zorundasın. <clears throat> Özür diliyorum, B mi yazdın? Mavi açılı mı? Burada da mavi açılıyı yazmak zorundasın ve son olarak F kalır.
Hı hı.
Gidip de A B C üçgeni benzerdir E F D üçgeni diyemezsin. Böyle bir şey olmaz.
Evet, hatta buradaki kenar oranları da yine yukarıdakini vermeli işte. İlk iki harfi aldım. Buradan da ilk iki harfi aldığımda A B'nin D E'ye oranı gibi.
Çok doğru. Ya da B C'nin E F'ye oranı A C'nin D F'ye oranı birbirine eşittir şeklinde.
D F'ye oranı gibi.
Genel mantığını verdik. Şimdi burada tekrardan bir söyleyelim. Açı eşitliklerine dikkat edin. A D B E ve C F açıları birbirine eşit. Buna diyor ki aşağıdaki gösterimlerden hangisi doğrudur? Ben ufak bir değişiklik yapıyorum. Şimdi senin kafanı karıştırmak için.
Tamam.
Şu açıları saymıyoruz. Ama şu sembollerin aynılarını koyacağım Nagihan. Buraya şunu yazdım.
Yeşil.
Buraya nokta. Buraya bunu.
İki çizgi.
Şimdi A B C üçgeninin benzer olduğu üçgeni söyler misin bana?
Şimdi A iki çizgiydi. Burada E iki çizgi. Önce E'yi yazdık.
Güzel.
B'ye bakıyorum. Tek çizgi olan F burada.
Güzel.
Ve D.
D bu üçgene benzer olacaktır.
Hı hı.
Var mı sıkıntı?
Yo, o zaman şuradan kenar oranlarını da yazalım mı?
Hı hı.
A B kenarı ilk ikisini aldım bölü. Buradan E F'yi aldım. Eşit olmalı. Son iki, son iki.
B C F D
B C bölü F D. O da eşit olmalı. A C E D oranı.
A C E D. Ama gösterimlere çok dikkat Nagihan.
Onları yapacağım, tamamlıyorum.
Ha.
Tıt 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 tıt.
Peki şimdi şu soruyu da çözdüğümüz üçgene göre cevaplayalım.
<laughs>
Çizdiğimiz üçgene göre.
Peki.
Mesela diyor ki A B C ile D E F benzerdir. A B C hayır.
Hayır. Zaten A B C E F D'ydi.
E F D. O zaman yanlış.
Yanlış.
Diyor ki A B C ile F E D, A B C ile hı, bu da yanlış. A B C olarak verilirse E F D. Peki bu doğru mu? A C B A C B ile. Hemen biz düşünelim Nagihan.
Şuradan
Bir dakika şuradan yapalım ilk önce. A C B dedim değil mi? A C B dediğimize göre A burada çift çizgiydi. Buraya ne denk geliyor? E denk geliyor. O zaman bu yanlış.
hı hı.
Şimdi senin dediğin yerden yapalım. A'ya karşılık gelmesi gereken köşe E.
E.
B'ye karşılık gelmesi gereken köşe F.
C.
C'ye karşılık D. Şimdi A mı var? A varsa arkadaşlar burada A'ya karşılık gelen E olduğu için E ile başlamak zorunda. Yanlış. B mi var? Burada B'ye karşılık F var. Bu olabilir. C mi var? C'ye karşılık D var. F, D, E. O zaman bu doğru olmuş oluyor. Sonuncuya da bakalım. Hatta şu artık bizim için bir bazdır. Şu ikisi şu eşit ya Nagihan.
Hı hı.
Bu bazdır. Bunu kullanarak yapabilirim. B'ye karşılık F mi gelmişti? Burada B'ye karşılık F mi geliyor? Hayır. O zaman bu yanlıştır.
Evet.
Ekleyeceğim bir şey var mı?
Ya direkt şuradan da şey yaptım da B C A bu doğruydu. Bu doğruysa C A B bu nasıl yer değiştirmiş ona bakıyorum.
Hı hı.
C A B olmuş. O zaman D E F olmalı diyorum.
Yani B'yi en son attıysa burada da F'yi en son atacak.
Evet.
Def olacak. Aa, def olacak. Çok komik oldu bence.
<laughs>
<laughs> Defol.
Evet, boşluğumuza geldi yoksa gülerdik.
Evet. <laughs> Benzer iki üçgenin benzerlik oranı üç bölü yedidir. Küçük üçgenin çevresi. Şimdi iki tane üçgen var. Bunlar benzermiş. Hadi.
Bu küçük üçgenin çevresi yirmi bir santimetre. Büyük üçgenin çevresini arıyorum. Unutmayın, benzerlik oranı çevrenin kenarlar arasındaki oran neyse çevreler arasındaki oran da o olacak. Neden? Mesela benzerlik oranı üç bölü yedi mi Nagihan?
Hı hı.
üç, altı kaç oldu şu anda? dokuz. yirmi bir olması için on iki mi olacak? Sallıyorum, böyle bir üçgen olmaz da üç, altı, on iki olsun. Benzerlik oranı yedi olduğu için yedi, on dört, dört katı yirmi sekiz olacaktır. Doğru mu? Benzerlik oranı birebir işlese. Ama bunun çevresi kaç? yirmi bir. Dikkat edin, bunun çevresi kaç oldu? kırk dokuz oldu. Şimdi ben diyorum ki böyle uğraşmayalım. Benzerlik oranı aynen çevreye de yansır. Yani buradaki üç bölü yedi aynı zamanda bunların çevrelerinin oranı.
Çevrelerinin oranıdır.
E küçüğün çevresi yirmi bir ise büyüğün çevresine x deyin. X buradan kaç çıkacaktır? kırk dokuz çıkacaktır.
kırk dokuz.
Anlaştık?
Hı hı.
Peki. Şimdi benzerlik verilmiş. Hmm, bir tane K noktası verilmiş. Neden verilmişse. A B C üçgeni D F E üçgenine eşitse D E nedir? Bu arada özür diliyorum, benzerse. Henüz açı açı benzerliğine girmedik. Açı kenar benzerliğine girmedik. Bize direkt olarak zaten benzer diyor. O tarz soruları çözüyoruz. İleride açı açı, açı kenar, eşlikler vesaire sonraki videolarda gelecek. Şimdi bu iki üçgen benzer mi Nagihan?
Hı hı.
D E'yi soruyor bizden.
Şunu yanlışlıkla yapmıştım muhtemelen.
O, o bir işe yaramıyor şu anda.
Yazımda öyle bir şey yok.
Şimdi burada benzerlik kuralına uygun olarak A B'nin,
D F'ye oranı, B C'nin F E'ye oranı, A C'nin D E'ye oranı.
şimdi bunları nasıl yazdık? A B'nin D F'ye, B C'nin F E'ye, A C'nin D E'ye.
Bize sorduğu şurası.
Bildiklerimizi yazalım. Bildiklerimizi yazalım Nagihan. A B on iki. Güzel. A C on sekiz.
Şurası.
D F dokuz.
Ortadakini hiç kullanmaya gerek kalmadı. Direkt şu iki eşitlikten bulabileceğiz.
on iki bölü dokuz, on sekiz bölü D E mi oldu?
D E.
Buradan üçe böl üç, üçe böl dört.
Sadeleş.
İçler dışlar çarpımı yaparsak dört tane D E eşittir elli dört. D E eşittir yirmi yedi bölü iki, yani on üç buçuk olacaktır. Burada en sık yaptığınız hata dokuz on sekiz, çocuk yönelimlere bakıyor. dokuza karşılık on sekiz, iki katı mı? O zaman burası da altı olacaktır diye atlıyor. Ama benzerliğin hangi kenarları arasında olduğunu burada veriyor. Dikkat edeceksiniz. Şimdi bu soruyu çözmeden önce şunu da söyleyelim. Nagihan, kenarlar arasındaki benzerlik oranı aynen çevreye nüfuz eder demiştik. Çevredeki oran da aynıdır. Bunun dışında herhangi bir köşeden gelen kenar ortay, açı ortay, Yükseklik hepsi aynı benzerlik oranına sahiptir arkadaşlar. Yani bir üçgende iki üçgende kenarlar oranı bir bölü iki ise belli köşelerden çıkan kenar ortayların oranı da bir bölü ikidir.
Hı hı.
Açı ortayların oranı da bir bölü ikidir. Değişmez. Tabii ki aynı açıdan çıkmak zorunda bunlar. Bunu neden söyledik? Şimdi şöyle bir soru var elimizde. B K bölü D E iki bölü üç. A K ve F L yani şu ikisi kenar ortay, tamam. A B C F D E'ye benzer, tamam. B K iki K diyelim mi Nagihan buna?
Tamam.
D E'ye üç K diyelim.
üç K.
Şimdi Nagihan bu bir kenar ortay mı? O zaman burası da mı iki K?
Hı hı. iki K.
O zaman bu iki üçgende dikkat et, A ve F karşılıklı gelmiyor mu? O zaman benzerlik oranı dört K'ya üç K, yani dörde üç.
Evet.
Adam diyor ki F L on iki ise. Şimdi üç K'ya on iki denk geliyorsa dört K'ya kaç denk gelir? on altı denk gelir.
Hmm, evet tamam.
Direkt olarak. Yani şunu da yazabilirsiniz tabii ki. Benzerlik oranı dört bölü üç ise kenar ortayına V A diyelim. Bölü on iki. Buradan da V A'yı on altı olarak bulursunuz. Var mı bir sıkıntı?
Yok.
Evet. Ha, güzel bir soru. A B C ve D B A üçgenleri benzermiş. Şimdi D B A üçgeni hangisi Nagihan?
Şu soldaki küçük üçgen.
Şu soldaki. Şurası doksan altı derece mi? Hemen yazalım.
Hı hı.
A B C üçgeninde buradaki D'ye denk gelen açı. Bu arada A B C üçgeni büyük üçgen.
Şimdi D B A burası büyük üçgenle benzer.
Peki D'yi...
D açısı burada doksan altı ise diğerinde A açısı doksan altı.
Heh. Çok güzel.
Yani büyük üçgenin şu büyük açısı.
Burası doksan altı derece. Bak bakalım bizden ne istiyor.
Evet. Wow.
B A C.
Bulduk zaten.
Zaten burayı görmemizi istiyor. Bu ifadeyi düzgün yorumlayabilirseniz buradaki cevaba ulaşacaksınız. Yoksa sıkıntı. Evet, bir kurdele varmış ama bunlar da genellikle paralel olarak verilirdi. Öyle değil mi? Paralel olarak verilmemiş. Ama baktığımızda ters açılar var.
Ters açılar var. E, iki tane açı benzerse üçüncü de aynı. Yani benzer değil aynıysa üçüncü de aynı.
Aslında burada neye geçmiş oluyoruz? Biz yavaş yavaş açı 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 benzerliğini sizlere göstermiş oluyoruz. Burada benzerliği bizim kendimizin görmesi gerekiyor. E, yazalım mı benzerlik oranlarını Nagihan?
A B C üçgeni ile
Evet. Açıklayarak yalnız.
şimdi A iki çizgiydi burada ilki. O zaman burada iki çizgi olan D. İkinci de B'yi yazmıştık. Tek nokta burada E'yi yazacağız. Ve C kalıyor yine zaten C'ler aynı belli.
Burada iki üçgen benzerdir. Şimdi bakalım.
Şuradan oranlarını da yazalım mı?
A B bölü, söyle bana sen.
D E, B C bölü E C, A C bölü D C.
Var mı sorun?
A B'yi biliyoruz sekiz. A C'yi biliyoruz.
Şöyle bir saniye, onları farklı bir renkte yazalım. Burası sekiz, evet.
A C altı, C D dört.
A C altı, dört, D E mi isteniyor?
Aynen.
sekiz bölü x altı bölü dörtten x eşittir on altı bölü üç olacaktır.
dört kere sekiz, otuz iki bölü altı.
Var mı bir sıkıntı?
Yok.
Peki.
Şimdi üçgenler arasında farklı bir kurala geleceğiz. Aslında Thales kuralını ortaya çıkartan kurallardan bir tanesi. Yani Thales olarak da çocuklara anlatabiliyoruz. Şu iki üçgenin benzer olduğunu görüyoruz değil mi? Şurayı görmeyelim. Şu iki üçgen benzerse Nagihan, biz ne diyoruz?
Hı hı.
A D'nin A B'ye oranı, D E'nin B C'ye oranı, A E'nin A C'ye oranı. Yani A D bölü A B, A E bölü A C, D E bölü B C. Sıkıntı var mı burada?
Hı hı.
Şimdi gelelim bu açılar aynı ya, şunu tam üzerine yerleştirelim. Şekil bu olmaz mı? Küçük üçgen böyle yerleşti.
Aynen üstüne koyduk buraya.
E şimdi bak A D bölü A B idi. Şimdi nasıl oldu? A D bölü A B. Daha sonra A E bölü A C'ye eşitti. A E bölü A C ve son olarak D E bölü B C'ye eşitti.
Hı hı.
D E bölü B C. O zaman o bildiğimiz klasik benzerlik kuralı demek ki buradan geliyor. Öğrenciler bazen şunu söylüyor. Hocam bunun buna oranı, bunun buna oranı, bunun buna oranı olması gerekmiyor mu? Hayır. Tamamen bu mantıktan dolayı A D'nin tamamına, A E'nin tamamına ve D E'nin tamamına oranını işlemeniz gerekiyor.
Şu parça çünkü bir üçgenin değil, dörtgen yamuk oluyor burası.
Evet.
Üçgenin tam kenarını alıyoruz. Tam tersinde de üçgende şu paralellik varsa o zaman büyükle küçük benzer diyeceğim.
Zaten açılar verileceği zaman paralelliği biz söylüyoruz otomatik olarak ama bazen açıları vermeden paralelliği söyleyebilir.
Tersten paralelliği verip yöndeş açılardan taşıyoruz.
Mesela burada dediğimiz olmuş. D E B C'ye paraleldir diyor. O zaman bunun buna oranı bunun buna oranına eşit. Buraya x diyelim. altı bölü on, dokuz bölü çok doğru.
dokuz bölü dokuz artı x.
ikiye bölelim üç, ikiye bölelim beş. İçler dışlar çarpımı yapalım. yirmi yedi artı üç x eşittir kırk beş.
kırk beş.
X buradan altı çıkacaktır. Var mı sorun? Bizden istediği o.
Yok, zaten açı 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 benzerliği. Çünkü paralel, burası tek çizgi ise paralellikten buraya taşıdım tek çizgi.
Doğru.
Nokta ise burası nokta. Zaten üçüncü açılar aynı.
Hı hı.
Açı açı açı.
Aslında açı açıya çok değinmiyorum hala. Çünkü bir sonraki videomuzda anlatacağız onu. Fakat bu kuralların hepsi ortak yerlerden çıkıyor zaten. Açı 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 olarak da bunu söyleyebiliriz. Bir tane daha verilmiş. Burası buraya paralel verilmiş. Ama bu sefer D C ile A D arasındaki oran D C iki K.
A D üç K.
Ha, o zaman şuraya x diyelim Nagihan. Sadece üçgen yan dönmüş. iki K'nın
beş K'ya oranı sekizin X'e oranı.
hoppacık hoppacık iki x eşittir kırktan x yirmi çıkacaktır.
yirmi.
Var mı sorun?
Hı hı. Yok.
O zaman bir sonraki videoda açı açı benzerliğine devam etmek üzere. Görüşürüz.